Abi isim soy isim?
Ercan.
Ercan. Ercan abi. Ercan abi Balıkesir'den geldi. Şimdi Ercan abinin getirdiği tütün neydi abi bu?
Toros 2005 Red.
Red. Abi görüyorsunuz bu komple toz. Bir de normal 2005 tütünü var. Buyurun. Şimdi tütünümüzü koyduk. Abiye vereceğimiz tütün topmatiktir. Birçok videoda gösterdiğim, çektiğim makinamız. Abiye bunu şey yapacağız. Serhat, çeker misin abi şu şekil?
Tabii ki.
Şimdi abimizin makinesi yaklaşık olarak abi sardığımız sigaraları da göster abi şey arkadaşlara.
Arkadaşlar bir makaronu tamamını hemen hemen sardık. Hala da sarmaya devam ediyoruz.
Evet. Abi tütün komple çoğu da gördüğün gibi toz abi. Çekiyor musun abi?
Aynen öyle çekiyorum. Arkadaşlar şöyle düşünmeyin. Hani ben Ali İhsan'ı tamamen videosunu izleyerek kendisiyle tanıştım. Ve Balıkesir'den bugün çıktım geldim. Hani şunu düşünmeyin. Acaba tanıdığı mıydı? Şuydu buydu. Kesinlikle ve kesinlikle öyle bir şey yok. Bundan emin olabilirsiniz.
Dışarıdaki araba kaç plaka abi?
06 plaka.
06 mı? Abimizin arabası da burada. Benim kendi şahsi arabam da burada. Abi artık YouTube'çu olduk ya vallahi bak. O kadar insanlar arıyor soruyor abi. Geçen gün biri geldi abi makine, o da makinacı biliyor musun? Fotoğraf çekti adam benimle.
Arkadaşlar uçlarını görüyorsunuz. Bakın.
Buyur abi.
Yani ben birebir şahitim. Hani ben evet benim makinem var mıydı? Vardı. Ben sıkıntı yaşadım. Haznede taktırdım kendi makinemi ama maalesef bir türlü olmadı. O yüzden